Merhabalar arkadaşlar, AliusluOnline kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Etsy'de yapmış olduğum satışlardan ve elde etmiş olduğum karları göstereceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Şimdi sizlere e, mail adresinden göstereceğim. Gö- e, videonun altında referans linki var. Referans linki ile üye olursanız sizlere de e, kırk adet ücretsiz free listing hakkı verecek. Bu free listingler istediğiniz gibi ürünleri paylaşabilirsiniz. Onlarla e, satışla yap- satışlarınızı yapabilir. Satışlarınızla e, çıkan vergileri veyahut da sıfır nokta yirmi sent listeleme ücretlerini ödeyebilirsiniz. Bu güzel bir şey. Bu videonun altında listesi, listeleme, e, referral listeleme linki bulunacak. Onu ekleyeceğim. Oradan istediğiniz gibi üye olabilirsiniz. E, bazı e, müşterilerimin veyahut da kendi farklı mağazalarımın da linklerini koyacağım. Onların da mağaza referans linkleriyle birlikte üye olmalarını sağlayacağım. E, müşterilerime de kırk ücretsiz ürün gidecek veyahut da kendi mağazalarımda da dediğim gibi ücretsiz ürün yükleme hakkı doğacak. Şimdi burada dediğim gibi burada kırk adet free, kırk adet free listing kullanabiliyorsunuz. İkincisi şöyle bir şeyim var. Ben dropshipping yapıyordum. Dropshipping yapıyorum. AliExpress'ten almış olduğum bir ürünü gönderdim. Amerika'ya gitti. Amerika'dan Amerika'ya gitti. Ve yaklaşık yirmi nokta otuz iki U S D benden kesilmişti. AliExpress'ten aldım. Dropshipping yapıyorum daha doğrusu. Herkes yapıyor zaten bunu. Bilenler yapıyor. Cesaret edemeyenler yine bırakıyor. De, yarım bırakıyor. Devam ettiremiyor. Full time yapanlar var. Part time yapanlar var. Ve ben otuzun otuzda otuzunda bu sipariş e, herhalde otuzunda gelmişti. Evet, otuzunda gelmişti. Yalnız e, bu sipariş ödemesini yaptım. Farklı e, bir hesabında bu. Ve ondan önce farklı bir hesabında ödemesini yapmıştım ve e, onun da ödemesi geldi. E, yaklaşık e, beş yüz kırk sekiz T L, yani T L hesap, Enpara hesabıma geldi. E, bir haftada bir haftalık bir ödeme alıyorum en şeyden, e, Etsy'den. Şu anda beş yüz kırk sekiz T L, yani üç yüz üç lira çıkardığın zaman e, iki yüz kırk beş lira gibi bir rakam kalıyor. iki yüz kırk beş lira bir üründen bir kar ettik. Ve e, Payoneer. Payoneer'de de satmış olduğumuz ürün Fransa'ya gitti. Fransa'ya gönderdiğimiz üründen hemen hemen işte ortalama kalan elli yedi, elli sekiz nokta yetmiş beş U S D. Bu U S D'ler e, Payoneer hesabıma geliyor. Payoneer bağlamıştım. Bu eklemiş olduğum Payoneer hesabında da e, şey var. İki tane hesap bağlı. Etsy hesabı bağlı ve e, şu sıfır nokta bir olan daha öncesinde bağlamış olan yirmi altı Ocak iki bin on, iki bin yirmi birde bağlamıştım. E, kontrol için Etsy bana e, şey verdi. sıfır nokta sıfır bir U S D verdi. Teyit amaçlı. Doğruluğunu kanıtlamak için. Daha sonra bir tane de Etsy hesabı bağlamıştım. Etsy hesabını bağladım. Bunda da sıfır nokta sıfır bir U S D gönder tekrardan bana. Aynı hesapta iki tane hesap bağlı.
Etsy hesabı tek bir Payoneer hesabına bağladım. Siz de bağlayabilirsiniz. Siz de yeni mağaza açacak arkadaşlar. E, videomun altında yeni yeni e, referans linki, referral link, kırk adet ücretsiz linkle e, video şey yapabilirsiniz. Ürünler ekleyebilirsiniz. E, işte bu Fransa'ya gitmişti. Fransa'da yaklaşık seksen beş seksen beş dolara satılmıştı. on dört nokta küsürünü U S D, on dört nokta U S D e, Etsy K D V kesti. E, ve e, bu siparişten kaynaklanan ve geriye kalan elli sekiz nokta yetmiş beş U S D Payoneer hesabıma geldi. İnşallah bundan sonra satışlarımızı artıracağız. Satışlara yönelik ve e, insanlara daha faydalı olmak için elimizden gelen elimizden gelenleri sağlayacağız. Kanalıma abone olmayı ve videoların devamını izlemeyi, takip etmeyi unutmayınız. Bu e, en sonunda şey gösterecektim. Göndermiş olduğumuz ürün AliExpress'ten gitti. AliExpress'ten giden ürün bir giyim ürünüydü. Bu ürün gitti, seksen beş U S D'ye satıldı. on dört lirasını dediğim gibi Etsy kesti. Bu AliExpress'ten gönderirseniz ki şayet e, I O S numarasını kesinlikle e, satın aldığınız satın aldığınız mağazaya bu I O S numarasını bildirin ve I O S numarasını kişilerin çıkartmalarını isteyin. Oradan etiketi üzerine yapıştırmalarını isteyin. Fransa'da ben e, deneyim elde etmiş oldum. Fransa'da I O S numarası ve K D V kesildi. I O S numarasını ve e, ta, e, toplam satış e, gösteren bir ibare vardı. İbareyi kestim, düzenledim orada şeyde, CorelDRAW'da. Bu e, üzerine artık I O S numarasını yazdım. Bu etiketi çıkartmalarını istedim ve çıkarttılar. E, biraz daha e, hani müşterinize artı bir ikinci bir K D V ödetmemek için I O S numarasını yazın ve etiketini çıkarttırın. E, AliExpress mağazalarına öde, e, çıktısını aldırttırın. Kargonuz üzerine yapıştırın ki bu e, yapıştırmış olan kargonun üzerinde fotoğrafını da isteyin. Sizlere gönderebiliyorlar. Gönderiyorlar. Dediğim gibi e, elli sekiz nokta yetmiş beş U S D kaldı bize. Yani buradan yaklaşık yirmi dolar çıktık. E, yirmi, pardon yirmi iki dolar falan çıktık işte. Dediğim gibi yirmi iki dolar. Geri kalan para bize kaldı. O da kar. Bundan sonraki gelecek olan siparişleri Payoneer'den ödeyeceğiz. E, yüz dolar olduğu zaman Payoneer kart sipariş, sipariş geçeceğim. Payoneer kartla işlemi devam ettireceğim. Payoneer kartın, e, Payoneer kartın kolaylıkları e, Türkiye yurt dışına kolaylıkla U S D olarak ödeme yapabiliyorsunuz. Türkiye'de çekebiliyorsunuz. Fakat Türkiye'de e, çektiğiniz zaman ister istemez bazen er, e, bildiğim kadarıyla takibe girme ihtimaliniz var ama tabii milyonda, milyarda bir, belki milyonda bir insan denk gelebilir takipte, vergi dairesi takibinde. Hani Payoneer sizin için e, daha güzel ödeme alma sistemi, payment, payment sistem. E, bence Payoneer'ı kullanın. Payoneer daha güzel ve etkili. E, kullanmanızı, kullanmanızı tavsiye ediyorum şiddetle. Çünkü Türkiye'deki hesaplarına gel, Türkiye'den yurt dışına para, para girdiği zaman kontrol altında veyahut da denetim altında olabilir. Yani sizler de kendinize göre bir yol çizin. İsterseniz Türkiye'ye getirtin, isterseniz Payoneer hesabını, Payoneer hesabınızda biriktirin. Hani buradan sipariş geldikçe Sürekli çarkı çevirebilirsiniz. Buradan gönderebilirsiniz. Ödeme yapabilirsiniz. Müşterilerinizden web sitenizi de buraya bağlayabilirsiniz Payoneer hesabınıza. İlerleyen zamanlarda ben bir web sitesi kurduracağım. Bu web sitesinde Payoneer hesabına bağlayacağım. Burada inşallah birikecek. Ee, biriktikten sonra alışveriş yapacağız. Şey yapacağız. Paraları burada harcayacağız. Kanalıma abone olmayı ve beğenilerde like atmayı unutmayınız. Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu telefon vasıtasıyla çekiyorum. Ee, altı altı buçuk dakika ya da yedi dakika gibi sürebilir. Şimdiden e, başarılar diliyorum. Videonun altında e, Etsy referans linki olacak ve Payoneer e, affiliate linki de olacak. Onları da ekleyeceğim. Sizlerin e, sizler de e, faydasını göreceksiniz linklerinde. Sizlere de e, inşallah faydasını görürsünüz. Umuyorum ki daha güzel satışlar, daha güzel e, paralar, dolarlar kazanabilirim. Etsy ve Amazon, eBay para kazandırır. Ha, yapmak istemeyenler, cesaret olmayan insanlar çıkacaktır. Yapmayın böyle şeyleri, etmeyin. Hani cebinizden para çıkacak gibi diyen insanlar olabilir. Evet, olacak, para çıkacak. Para çıkmadan para gelmiyor biliyorsunuz ki. Ee, yani getirisi olan bir şey e, kesinlikle var. Getirisi kesinlikle var. Çünkü ben açtım mağazamı. Hani uzun zamandır da açmıyordum o mağazayı. Bir tane on on beş tane ürün yükledim ve daha sonrasında bir tane sipariş geldi. Bir kıyafet geldi. Bayan kıyafeti geldi. Satışını yaptım. Ha, geri kalan para da bana yaklaşık otuz dolar, otuz üç dolar gibi para kaldı. Çok süper. Bu satışlarınızı devam ettirebilirsiniz. Sizlerin e, daha fazla kazanacağına inanıyorum ben. Dediğim gibi kanala abone olmayı, like atmayı, beğenilerde bulunmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Bu videonun devamını, serisinin gelmesini istiyorsanız kırmızı butonu unutmayınız. Şimdiden çok teşekkürler. İyi seyirler.